Ee, video bu kadardı. Ay, arkadaşlar şimdi video çekeceğiz. Minecraft videosu. Ev yapmaya çalışıyorum.
En iyisi şu tahtayı kır Orhancan.
Evet. Şimdi size birini göstereceğim. Videoyu durdurayım.
Samet. Samet Karataş. Evet, yanımıza Samet Karataş abimiz geldi.
Evet. Arkadaşlar facecam'li video izliyorsa, istiyorsanız yorumlara yazın. Şu ev kırılmazsa artık. Bundan sonra ee,
Bence şu tahtayı kır demiştim.
hı hı. Kıyalım kıy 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 kıy. Ee, çatı. Arkadaşlar fakir ev gibi fakir evi gibi yaptık. Tamam iyi.
Evde.
Birkaç, birkaç dakikaya kalmaz bu evin yaprakları yok olur.
Evet arkadaşlar biz maden yapalım. Bu, bu pal yapalım.
Bence yapmayalım. Tamam.
Tamam yapalım.
Tamam yap.
Arkadaşlar tahta kazmamız mük.
Evet.
Ka- kılıç da yapaydık. Madenin içinde yaratıklar vardı.
Evet arı.
Son.
Yalan arı.
Kılıç da yapaydın.
Anne bana saldırıyor.
Kılıç da yapaydın oğlum.
Ha, tamam. Boş ver boş ver.
Ya oğlum hemen fırın yapmamız lazım çünkü etleri pişirip yememiz lazım.
At.
Evet şimdi oradaki pembe biyomdan ıı, üç tane pembe ev yapacağım. Viler gelsin diye köye.
Pilar.
Boş ver lan boş ver.
Vi
Şimdi madene gidelim. Meşale yapak yoksa bizi yaratıklar bitirecekler.
yerler mi? Ya ev kırılma artık. Ev gebeş kaplumbağa ev. Evet. Arkadaşlar evimiz çok güzel. Patlarsa haber verin.
Patlamadı.
Nasıl kapatacağım?
Ben de.
Ev bombe olursa sakın yorumlara yazın. Yazmamazlık yapmayın. İlk yorum yapanın yorumuna kalp atıyoruz değil mi Samet abi?
Evet. Yalnız sesim biraz kalın çıktı ama neyse.
Samet
Oğlum
Bugün
Karataş.
dik dikkatli dikkatli. Gebereceğiz.
Cumhurlop oyrat.
Dur, bir tane Samet Karataş sesi çıkaracağım. Hey selam, ben Samet Karataş.
Ulan benim sesimi niye taklit ediyor?
Arkadaşlar.
Bakır var. Bakır bir boka yaramıyor ama.
Bakın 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 bakın. Oo, oo çok güzel çok güzel.
Oğlum çık lan çık.
Boğulmak istiyorum.
Oğlum dakikalarımız çok önemli burada.
Evet çok önemli ikinci videodan.
E o zaman videoyu durdur.
Arkadaşlar ben burada yüzüp biraz geliyorum. Arkadaşlar bayağı yüzdük. Dünya sallandı. <laughs> Neyse. Şimdi şuradan bizim maden yerine gidelim. Ağaç patladıysa.
Arkadaşlar şimdi madene gireceğiz. Keşfimiz çok uzun süreceği için yine videoyu durduracağız.
Evet.
Yani şimdilik bay bay.
Arkadaşlar madeni gösteremeyeceğiz çünkü maden çok karanlık. Video dışında kazmamız gerekecek madenleri.
Görüşürüz.
İş.
Arkadaşlar hiçbir şey olmadı madende. Hiç patlamadık Creeper tarafından. Neyse. Arkadaşlar altı tane meşale topladık.
Al.
Arkadaşlar şimdi bir daha madene gideceğiz.
E şu aralar ölmemiş miydi ya? Vurmuştum sanki. <laughs>
Vur yine.
Arkadaşlar arıların kovanını buldum. Kaç. Kaç. Run run run. Arılar beni yemeye geliyor. Anne! Anne! <laughs> Geliyor. Geliyor. <laughs>
N P C.
Videodayız şu anda.
Tam N P C.
Kaç kaç kaç.
Koyun N P C'ye dönmedi mi?
Sulu sulu tavuk. Evet döndü. Oy. Çağ kebabı yapacağım seni.
<laughs>
But çıktı. Oy, but çıktı. Bakın arkadaşlar but çıktı but.
Oğlum hemen yatalım. Ya da yatmayalım. Öyle duralım.
Hayır koyun. Düşündüğüm koyun olmasın. Lütfen düşündüğüm koyun olmasın.
Hangisi?
Arkadaki. Aa geliyor. Beni niye koyunlar takip ediyor? Aa, evime bile gelmişler. Arkadaşlar uyumamı bakmayın siz, osura osura uyuyacağım. Arkadaşlar boş verin siz orayı. Bir ses çıkmadı.
Hala yapıyorsun.
Arkadaşlar
Bir daha madene gidelim. Şimdi de e, taş kazma yap. Taş kılıç yapalım. Sonra demir kılıç yapalım.
koyun sen beni mi takip et?
Bay bay.
English or Spanish? Arkadaşlar English or Spanish hareket eden gay.
Arkadaşlar Orhancan kaldığı için e, karakter kendi yürüyor.
Ulan madene, madene, madene.
Şu an e, ikimiz de çözülük değiliz. İteceğiz. Adam kırıyordu. Konuşamıyorum zaten. Neyse videoyu ben anlatırım.
Arkadaşlar madene gitmemiz lazım.
Arkadaşlar şimdi Orhancan oynuyor. Şimdi şimdi madene doğru gidiyor.
Arkadaşlar maden olduk. Yaşasın.
E, ikimiz de donduk.
Oğlum dur. Dur.
Ve düşecek.
Dur. Dur.
Ah!
Aferin. Aferin. Gımıcık canımız kaldı Orhancan.
Şimdi çakalı ve taş kazmaya çalışıyor.
Aferin. English or Spanish bitti.
Suya giydi.
English or Spanish bitti.
Tamam.
Oh tamam. Bir şey demiyorum.
Oh zümrüt.
Zümrüt. Al.
Arkadaşlar benim ne yapacağımı bilirsiniz. Crafting table'ı Evet, neden diye sormayın. İki tane.
Neden?
Kaplumbağa.
English or Spanish?
Demirimiz var mı? Ha. Oğlum.
English or Spanish bitsin ya.
Tamam.
Tamam. Oğlum sen git şimdi. Oğlum şimdi fırın yapak, sonra etleri pişirek, sonra da demirleri pişirek. Yoksa gebereceğiz.
Evet. Ne yapıyorsun Zenci abi?
Ya Allah'ım ya. Yaptık daha.
Arkadaşlar eve taşımamız lazım bir de bunu. Şunları pişirelim. O...
Oğlum önce etleri pişir, gebereceğiz lan.
Giberelim, bir şey olmaz. Gı. Gı. Gı ne yapacaksın gı?
Kalksana gel.
Ah sana başa yakıyamadım sana ama kapıyı yemiştim burada. Arkadaşlar arkada bebek ağlıyor, onu söyleyeyim. Ah sana başa yakıyamadım sana ama farkı yok.
Sonra da etler var.
Etler koyun.
Evet, butu, bu, butu pişireceğim.
But.
Tamam. But.
But.
Tavuğum butu but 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 but.
But.
Yay. Boşa gidiyor.
Şimdi çık da şu dev, şuradaki şeyi kırak. Zümrüt'e çok güzel gözüküyor.
Bunu yemem lazım. Uy. Nom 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 nom. Minecraft sesinin efektini çıkardım. Evet. Biraz daha acıkmışım. Şunlardan da yiyeyim.
Maksat.
Huh, ya, acıkmamışım. Arkadaşlar biraz koşmamız lazım. Nom.
Bir yemeği için adam koşmaya çıktı. N P C, N P C.
Zıp. Nom nom.
Oğlum şu, şu kazmayı yap artık.
Nom nom. Ana demirlerim pişmişti la. Gı. Gı niye haber vermiyoruz gı?
Aa!
Yanımda anime erkeği var.
Yalan.
Kaplumbağa ne lan?
Yalan yalan yalan.
Arkadaşlar zümrüt aldığımız gibi video bitecek. sekiz dakika.
Şaka yapıyor, şaka yapıyor arkadaş.
on dakika olunca videoyu bitireceğiz kardeş.
Bitirme lan.
Videoyu bitirince
Arkadaşlar dur susun. Nom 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 nom. Nom.